Buradan gitmesi gereken biri varsa o da sensin.
Ne yapabilirsin ki sen onun için? Ha? Ne yapabilirsin? Kızım sen Uras'ı sevmiyorsun ki. Ona yardım etmeyi seviyorsun. Tıpkı o baban gibi. Kendi hatalarınızı Uras üzerinden düzeltiyorsunuz işte. Ama o sizin oyuncağınız değil.
Burada durup seninle bunları tartışmayacağım.
Tartışamazsın. Çünkü söyleyecek lafın yok.
Yo. Sana söyleyecek iki çift lafım var.
Hadi canım. Neymiş? Mıymıntı.
O kadar yerlerdesin ki, o kadar varoşsun ki. Seninle hakaret etmeden, bağırmadan konuşulmuyor. Ama ben senin seviyene inmeyeceğim.
İyi. O zaman biz senin seviyene çıkalım.
Menekşe. Biliyorum zor. Seni de anlamaya çalışıyorum. Ama alış artık. Uras seni benim için terk etti.
Hı hı. Biliyorum. Uras senin için benden vazgeçti. Peki sen onun için neden vazgeçtin? Neyini feda ettin? Uras seni sevdi. Doğrudur. Peki sen onu suçlayan, dışlayan kalabalıktan farklı ne yaptın? Ha?
Ben sana hiçbir şey ispatlamak zorunda değilim, tamam mı?
Bana değil zaten. Uras'a ispatla. Mesela şunu yap. Uras hapisteyken neden onu bir kere bile ziyaret etmediğini açıkla. Eğer buna verecek cevabım varsa inan bana gideceğim. Ve sana yemin ederim bir daha asla karşınıza çıkmayacağım.
Ne işin var senin burada?
Seni görmeye geldim. Yüzüne ne oldu?
Uras kim yaptı bunu?
Büyütecek bir şey yok, iyiyim ben.
Uras?
Yeter, iyiyim dedim ya. Hazırlan, gidiyoruz.
Nereye?
Nereye?
Soru sorma Menekşe, hazırlan diyorum.
E, iyi tamam ben hazırım.
Ya Uras bana bir şey söylemeyecek misin?
Söyleyecek bir şeyim yok.
Uras yapma ne olur, dinle beni. Bak biliyorum kızgınsın ama bir dinle. Ya kafam allak bullak olmuştu. Seni ziyarete gelmeye cesaretim yoktu. Ya ben nasıl davranmam gerektiğini bilmiyordum.
Tamam sus. Daha fazla yorma kendini, tamam. Konuşacak hiçbir şey yok.
Uras lütfen.
Of İrem ya. Hadi Menekşe.
Yedi, sekiz. Ah. Acımıyor değil mi Eşref?
Yok.
Ay ben de ne diyorum? Of kusura bakma ya. Of içim sıkılıyor. Ya bu Azmi iti bana bir şey söylemiyor ama. Bence bu arabayı Uras yaktı. Çünkü böyle Eko'nun ağzı başka söylüyor, Azmi'nin ağzı başka söylüyor. Benden bir şey saklıyorlar. Bak eğer dediğim çıkarsa bu Azmi Uras'ın peşini bırakmaz, bela olur çocuğumun başına. Hah, iti an çomağı hazırla. Geldim geldim. Ay patlama patlama geldim. Uras. Ne oldu evladım yüzüne?
Anneciğim iyiyim ben. Bir şeyim yok.
Menekşe? O Azmi iti yaptı değil mi? Allah onun belasını versin.
Anneciğim bir şeyim yok. Hadi hazırlan gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
İstanbul'a. Anneciğim bakma bana öyle. Hadi dönüyoruz diyorum.
Ya niye dönelim canım? Ben dönmüyorum bir yere.
Beş dakikada hazırlanırsın.
Hadi çabuk ol.
Ya nereden çıktı şimdi bu dönmek? Niye dönelim İstanbul'a? Okulun var senin.
Okul mokul yok artık. Bıraktım, vazgeçtim.
Ya evladım, ne demek okulun yok? Bak güzel çocuğum, bu kadar emek verdin ya. Bitir hadi şu okulunu.
Anneciğim beceremedim işte. Olmadı, dönüyorum.
Bak şuradan şuraya gitmiyorum. Sen benim etimi kessen yine gitmeyeceğim. Ne varmış o pis mahallede? Dönmüyorum. Senin okulun var.
Bir saat sonra otogardan otobüs kalkıyor. Kararını ver, tamam?
Ya Uras. Of Allah'ım ya. Ya Menekşe. Ya ne oluyor bu İstanbul'a gitme işi falan ha?
Vallahi ben de bilmiyorum ki. Bana da bir şey söylemedi yani. Sen ne biliyorsan ben de onu biliyorum.
Ne oluyor?
Ay ne bileyim Eşref. Uras Bey'imiz karar vermiş İstanbul'a geri dönüyormuşuz. Yani <laughs> var sanki o kokmuş mahallede. Tövbe tövbe ya.
Ya sen mi abla? Boş yere üzüyorsun kendini. Bence Uras doğrusunu yapıyor.
Bana bak, sinirlerimi zıplatma sen de benim şimdi.
Ya ama öyle yani. E ne oluyor şimdi biz burada kalıyoruz da? Çocuğun başı dertten kurtulmuyor. Bence hepimiz için en iyisi bu.
Bana bak, ben senin derdini biliyorum. Benim kendim falan düşündüğüm yok. Çocuk mutlu olsun yeter. Ne olursa olsun bu okul bitecek burada.
Ee, peki şimdi biz gidiyor muyuz, kalıyor muyuz?
Kalıyoruz. Biz kalırsak o da kalır. Üf, her sıkıştığımızda da hocayı arayamayız ki.
Nerede bu kız ya? Bu saatte bitmiyor mu bunun dersi?
Abi vallahi ben anlamam ki o işlerden ya.
Tribe falan girmiştir belki. Kızlar yapar böyle şeyler.
Ne tribi lan? Yemişim onun tribini. O kadar vıt vıt etti. Ben ona trip atıyor muyum? Hayda. Bayram değil, seyran değil. Selmin Sultan bizi niye aradı acaba? Selmin Sultan? Ne oldu? Tokat attın yana öpüp iyileştirmek için mi aradın?
Ay bırak şimdi zevzekliği. Tercan, Uras gideceğim diye tutturdu.
E desin ne olacak? Ne telaşlanıyorsun? Bebe durduğu yerde durmuyor ki zaten. Nereye gidecekmiş bu sefer?
Ya İstanbul'a gideceğim diyor, okumayacağım diyor.
Ne, İstanbul'a mı dönecekmiş? Nasıl ya? Daha bu sabah artistlik yapıyordu bana. Tamam. Tamam anne hadi hallederiz. Sıkma canını. Her türlü hallederim hadi. Ulan. Terco.
Sercan.
Ne o? Küs müyüz?
Yok be Esmer güzeli ne küsü. Bebe miyim ben? Paşa Uras gideceğim diye tutturmuş, ona canım sıkıldı.
Nereye gideceğim diye tutturmuş.
Ne bileyim ben, gideceğim öğreneceğim işte.
Allah Allah.
Hayrola abi, bir durum mu var?
He lan bir durum var, ne yapacaksın?
Ay anne ya.
Hayrola lan, kaçış nereye? Cennete mi?
Ya oğlum bir git işine ya.
Ne oldu oğlum, yüzüne kim ne yaptı?
Uras ne oldu yüzüne?
Kardeşim.
Aa yok bir şey.
Nereye bir şey yok lan, teşkilat yer değiştirmiş.
Oğlum yok bir şey diyorum ya. Gelme üstüme Allah aşkına.
Benim senden mühim işim mi var paşam? Arkamı ne zaman dönsem burnum boktan çıkmıyor, onun için dolanıyorum peşinde.
Dolanma. Dolanma. Rahat bırakın beni.
Uras bak. Başında bir dert varsa ne olur söyle.
Kardeşim bak biliyorsun her zaman ha.
Vallahi nefes alamıyorum ya. Yemin ederim nefes alamıyorum. Daraldım, gelmeyin üstüme.
Uras. Böyle hemen yarı yolda bırakıp çekip gitmek yakışıyor mu hiç sana? Bir kere ayağını tökezledi diye. Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ne güzel yakıştı ağzına ya, ne güzel söyledim vallahi.
Yok öyle aklına estiği gibi çekip gitmek abi. Ne olacak bizim uzun soluklu ilişkimiz?
Ya denedim. Olmuyor. Gördünüz değil mi hepiniz? Olmuyor. Kalamam burada. Kalırsam her şey daha kötü olacak.
Ya tamam. Bir dur düşün. Kaçmıyor ya İstanbul.
Eskişehir'den İstanbul'a gidecek yolcularımız. Otobüsünüz üçüncü peronda harekete hazırdır.
Böyle elimiz kolumuz bağlı mı duracağız? Hiçbir şey yapamıyoruz, gidiyor.
Vallahi benden bu kadar. Daha ne yapayım ya, ne desem adam tersini yapıyor.
Abicim onu bunu bilmem de kesin bir şey yapmamız lazım.
Ne yapacaksın lan? Adam evlense çocuğu olacak. Bu saatten sonra elini kolunu mu bağlayacaksın?
Kesin bir şeyden kaçıyor. Böyle aniden gidişi hiç de hayra alamet değil.
Aynen öyle. Belli ki temiz bir sopa çekmişler. Fena küstürmüşler çocuğu.
Geliyor geliyor. Annem gelmeyecek galiba.
Oğlum bırak annemi falan ya. Benim gölgem yeter ona. Aslan gibi oğlu var burada.
Uras!
Aa geldi seninki.
Ah, çok şükür çok korktum otobüs kaçırdım diye.
Zaten otobüsü kaçırsan ne yazar? Zaten aklını kaçırmışsın.
Ya aşk olsun Tercan abi ya.
Niye geldin?
E sen dedin ya bana hazırlan diye. Ne diye yan çiziyorsun şimdi ya?
Kız manyak. Babam burada hasta yatağında yatıyor. Nereye gidiyorsun?
Sen buradasın ya Tercan abi. Gölgen yeter abim benim. Hadi hadi biz bir an evvel gidelim. Yalnız baştan söyleyeyim cam kenarı benim.
Ya Tercan abin doğru söylüyor. Sen gelmesen hem baban...
Ya Uras, ikimiz birden gidersek babamla Selmin abla gelmek zorunda kalır. Bana inan ya, vallahi billahi. Hadi hadi geç kalmayalım, kaçırmayalım otobüsü. Kaç numarada oturuyoruz biz? Tercan abi kendine iyi bak.
Kayış kopmuş la bunlar. Oğlum kaç kurtar kendini bundan ha. Manyak.
Hadi artık vakit geldi.
Uras, gitme ne olur.
Gitmem lazım. Bak kendine iyi bak.
Tüm ekiplerin dikkatine. Şüphelinin adı Uras Solmaz. Maktulün kızının ilk ifadesine göre İstanbul'a gideceği öğrenildi.
Ne oluyor ya?
Ne olsun? Beni almaya geliyor.
Kaldırma başına. Al şunu.
Ne oluyor lan orada?
Hanımefendi size bunu açıklayamam.
Ya niye açıklamıyorsun?
Memur bey, ne oldu? Bir sorun mu var?
Sen işine bak.
Kardeşim o benim ya.
İyi. Cinayetten suçlanıyor kardeşin.
Cinayet mi? Ne alakası var?